Doğruer Grup Müşteri İlişkileri Direktörü Özgür Onur Civelek ben. Doğruer Grup olarak Türkiye genelinde 10 tane şubede 200'ü aşkın personelle hizmet veriyoruz. Gümrük müşavirliği bildiğiniz gibi zaten çok stresli, vergisel anlamda birçok cezaya düşebileceğiniz bir meslek olduğu için personelimiz yıl içerisinde çok fazlasıyla stres altında kalıyor. Dolayısıyla biz de yönetim olarak bütün bu personelimizin streslerini atabilmeleri, daha iyi hizmet verebilmeleri adına çeşitli etkinlikler düzenliyoruz. Bunlardan bir tanesi de bu hafta düzenlediğimiz Sapanca'daki Yaza Merhaba Partisi. Bunlarla beraber yılbaşı partilerimiz oluyor, Ramazan'da iftar yemeklerimiz oluyor. Birçok etkinliklerde bulunuyoruz. Doğal olarak da bu bütün çalışma arkadaşlarımızı daha motive kılıyor yıl içerisinde. Bu tür etkinlikler hem personelin kaynaşmasına, hem daha verimli vakit geçirmelerine, hem de birbirlerini daha iyi tanımalarına sebep oluyor. Bu da bizi ziyadesiyle mutlu ediyor tabii. Dolayısıyla bu etkinlikleri her yıl elimizden geldiğince sık bir şekilde yapıyoruz. Biz Doğruer Grup olarak insanı yaşat ki devlet yaşasın felsefesiyle hareket ediyoruz. Dolayısıyla teknoloji ve yapay zekanın hayatımıza girmesiyle birlikte iş hayatında insana olan yatırım giderek azalmaya başladı. Biz bunların farkındayız. Teknolojinin insan gücünü geri plana atması vizyonuna da sahip değiliz. Aksine teknolojiyle kişilerin entegre çalışmasını savunuyoruz. Bu yüzden Doğruer Grup olarak iç ve dış kaynaklı eğitimlerle ekibimizi destekliyor. Onların bilgi birikimlerini arttırarak literatüre hakim olmalarını sağlamakla beraber kültürel sermayelerine de katkı sağlıyoruz. Böylece hizmet verdiğimiz firmalara da en az maliyetle marjinal fayda almalarını sağlıyoruz. Çalışma arkadaşlarımızın hata yapmalarına izin veriyoruz. Sonuç olarak bu arkadaşlarımız robot değiller. Dolayısıyla önemli olan burada yaptıkları hatalardan ders çıkartabilmeleri ve o hataları tekrarlamamaları. Bu aslında onlara en büyük destek. Size biraz abartılı gelebilir ama bankaların altyapısıyla yarışabilecek düzeyde bir altyapıya sahibiz. Yazılım mühendislerimizin geliştirdiği yazılımlarla yerli ve yabancı birçok ERP programına entegre olabiliyoruz. Ürünlerinizin herhangi bir ülkedeki vergi oranlarını görebiliyor, antidumping ve STA sorgulamalarını yapabiliyoruz. Kısacası Doğruer Grup olarak insan ve teknolojinin iç içe olduğu çözümler üretiyor. Bunları da bir denge içerisinde birbirlerine entegre olmalarını sağlıyoruz.
Bilginin toplumsallaşması sürecinde teknolojinin kullanımı ve önemi çok büyük. Ancak ne kadar yaratıcı ve yenilikçi, ne kadar yeni fikirler geliştirilmesi ve bu fikirlerin uygulanmaya konmasında etkili kullanılıyor, işte bu tartışılır. Bizi sektörde farklı kılan tam da bu. Doğruer Grup olarak en son çıkan teknolojileri takip ediyor ve geliştirdiğimiz yazılımlarla sürekli yenileniyoruz. Evet, kabul ediyorum. En son teknolojiyi kullanmak ciddi bir maliyet gerektiriyor. Yatırım gerektiriyor. Bu yatırımları yapan firmalar sürekliliklerini devam ettirecekler ve sektörde söz sahibi olacaklardır. Doğruer Grup olarak sosyal sorumluluk projelerinin altına imzamızı atıyoruz. Ama bunların arasında açık söylemem gerekirse beni en çok mutlu edenin başında işini ve kendini tanım projesi geliyor. Bu projeyle genç yetenekleri yüz yüze eğitimlerini destekliyor. Dışticaret, lojistik, işletme, iktisat, uluslararasıticaret gibi üniversitelerin ilgili bölümlerinde okuyan lisans ve ön lisans öğrencilerine ya da yeni mezun gençlere sektöre dair eğitimler vererek onların sektörde bir adım önde olmalarını amaçlıyoruz. Daha sonrasında yapılacak sınav sonucunda başarılı olan bu gençlere gerek kendi firmalarımız bünyesinde gerekse hizmet verdiğimiz firmalarda istihdam olanakları sağlıyoruz.